Hayatın sonsuzluğunda, bulunduğum noktada her şey muhteşem, bütün ve tam. Değişim hayatımın doğal bir yasası. Değişime hoş geldim diyorum. Değişime hazırım diyorum. Düşüncelerimi değiştirmeyi, kullandığım sözcükleri değiştirmeyi seçiyorum. Affetmek benim için düşündüğümden daha kolay ve beni özgürleştiriyor, hafifletiyor. Kendimi gittikçe daha çok sevmeyi öğreniyorum. Kırgınlıklarım azalıyor, ifade ettiğim sevgi çoğalıyor. Düşüncelerimi değiştirmekle kendimi iyi hissediyorum. Bugünümü yaşamaktan haz duyduğum bir deneyime dönüştürmeyi öğreniyorum ve böyle olmasını seçiyorum. Dünyamdaki her şey iyi ve güzel. Teşekkürler ve biraz daha lütfen. Şimdi derin bir nefes al burnundan ve yavaşça ver. Tekrar nefes al burnundan, o serinliği hisset. Biraz tut nefesi ve yavaşça burnundan ver.